Efendimiz Aleyhisselam acıkmış bir gün. Gitmiş kızıma gideyim demiş. Kızı kim? Ayşe olur mu la? Ayşe onun eşi. Fatıma. Hazreti Fatıma'nın evine gidiyor. Hani orada bir lokma varsa yiyeyim diyor. Baba ya, kızının evi. Kocası kim? Hazreti Ali. Eve bak ya. Eşeğine kurban olacağım ya. Bak bak isimlere bak. Gidiyor bir lokma bir şey yok mu diyor. Başlıyor Hazreti Fatıma ağlamaya. Babacım diyor, biz bir gündür Ali ile bir şey yiyecek bir şey bulamadık diyor. Efendimiz de başlıyor ağlamaya. Okşuyor kızının yüzünü. Üzülme kızım, ben 3 gündür bulamadım diyor. Görüyor musun? Ben 3 gündür bulamadım diyor. Biz neyin sıkıntısından bahsediyoruz ya? Peygamber.